Bize merhaba arkadaşlar, kahvaltı yaptık. Canınız çektiyse özür dilerim. Yapmasını da zaten biz kuzenimle tatile gidiyoruz. Hadi biz gidiyoruz arkadaşlar. Videoyu da çekmeye devam edeceğim. Şimdi dikkatli olmamıza gidiyorum. Dede! Geleyim sizle.
Ne?
Hadi sizle bineyim, senle bineyim mi?
Gel gel gel.
Hadi gel gel. Bakın şura konuşabilirsin. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Birazcık yaramaz. Birazcık yaramazız ikimiz. Bazen oynuyoruz. Şimdi arabaya... Oo. Evet. Gel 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 Pelin. Kardeşi Pelin.
Gel lan, daha güzel yere gidiyor gel.
Ha evet, tatile gidiyoruz. Ha, dur gel şura. Benim adım Öykü bu arada arkadaşlar. Şimdi biz araba sürülmeye başladığında açıyorum. Öptüm, bay bay. Şimdilik. Ama videoyu açacağım arkadaşlar şimdi. Araba bir çalışmaya başlasın öyle. Bay bay. Şimdi arkadaşlar videoya başlatıldı. Şura, şura.
Efendim.
Burnunu çıkartalım.
Tablet de içinde.
Arkadaşlar birazcık burnu kaşınıyor. Şimdi araba yolculuğa başladı.
Ama
Neyse arkadaşlar, kuzenim de video çekiyor.
Dede burası mı diyor tatildeki gibi.
Evet, oradaki mi diyordu. Neyse zaten boş verin. Şimdi arkadaşlar merhaba. Neydi? İşte ben size yolu göstereyim. Şimdi bakın arkadaşlar, video böyle yol var. Şimdi arkadaşlar yolu gösterdim. Önümüzde zaten bayağı bir yol var. Otele gidince ben size göstereyim. Öptüm. Bye bye.